It's the most important. Also, of course, that we have taken uh, eight points in, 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 in the high group that we uh, never have been at before in this level. And of course, to, to beat a, a team like Turkey gave us a lot of self-confidence uh, because Turkey is a very, very good football team.
Thank you so much, coach.
Thank you much.
Evet, Håkan Eriksson'un açıklamaları bu şekilde. Ee, Serdar Gürler'le e, devam edeceğiz. Ee, önce ufak bir çeviri de yapalım ee, Serdar'ı yayına almadan önce. Ee, Håkan Erikson, Türkiye gibi takımlara karşı galip gelmek bizim e, güven, özgüvenimizi daha yükseğe çıkartıyor dedi ve FIFA sıralamasında daha yükseğe çıkmak açısından önemli bir kriter dedi.
Evet, Sayın Kuntz ve Türker Bey bizlerle birlikte iyi geceler diliyoruz. Onlar için tarihi, bizim için hüzün dolu, hezimet dolu bir gece aslında, böyle bakıyoruz. Bir maç değerlendirmesi alalım.
Of course, it's a sad night. It's a historic result for the Faroe Islands team.
Um, but I, I will not blame my team. I will not blame, blame my uh, player. Um, we saw again that a team which may, maybe is uh,
Ee, evet, eleştirileri haklı, doğru buluyorum ama e, tabii ki burada oyuncularımı, takımımı suçlayacak değilim. Ee, burada gördüğümüz belki güç anlamında bizim kadar güçlü olmayan fakat sahadaki performansıyla daha çok isteyen, daha çok mücadele eden, daha çok koşan, daha çok ikili e, mücadele kazanan bir takım vardı karşımızda. Ee, evet, daha önce ne dedik? Bir yumruk yemiştik dedik. Bu sefer knockout durumu var diyebiliriz ve gerçekten acıtıyor. Ama e, biz bu durumdan sonra ayağa kalkacağız ve e, pes etmeyeceğiz tabii.
İki maçtır neleri iyi yapamıyoruz? Üç ayda neler değişti? Kalite <clears throat> aynı kalite. Oyuncularımız aynı oyuncular. Üç ay önce bol gol, güzel galibiyetler ve son iki maç hiç istemediğimiz skorlar ve sonuçlar.
What has changed in the last three months? Because the four matches were they were really good.
Okay, uh, not for searching an excuse now, but uh, no nation, no national team is able to replace uh, ten or eleven uh, leading players or those players who are the best. Um, we also not. We have to realize this. Um, I think this was the, the biggest difference, these two things um, to, to June.
Tabii burada bahane e, üretmemek lazım hiçbir şekilde ama belli şeyleri söylemek gerekirse hiçbir milli takım e, on on bir tane en iyi oyuncusunu, e, en çok e, en kaliteli olan oyuncusunu eğer kaybederse bir şekilde e, onun yerine başka oyuncular koyması gerçekten zor oluyor. E, bunun dışındaki konularda da tabii ki takvim belli. Keşke daha fazla bir araya gelebilsek, daha fazla idman yapabilsek.
Dört maçlık periyotta daha fazla bir arada olma imkanı vardı tabii ki. Şimdi daha kısa süreye sıkısan, sıkışan iki maç var.
Peki son olarak bu skordan sonra çok konuşulan, tartışılan bir isim şu an Stefan Kuntz. Bu maçtan sonra bir değerlendirme yapacak mı? Kendi adına bir değerlendirme yapacak mı? Ee, Sayın Hamit Bey olabilir, yönetim kurulu olabilir. Kendisi tabii öncelikle bir değerlendirme yapacaktır. Bir ayrılık çıkabilir mi?
So um, your role as the Turkish national team head coach is in kind of question. It's being questioned now all over the media. Several other assessments with Hamit <clears throat> Altıntop or the T F F board.
Yes, look, it is the easiest, uh, thing now, um, to think, uh, we change the coach, but we will not change the situation, you know. We have to face that this is also the reality of, uh, the Turkish national team right now, to come over this, uh, valley back to the peak again. I never give up.
Tabii şu anda e, bir teknik direktör e, değişikliğinden söz etmek çok kolay. Hocayı değiştirelim demek çok kolay ama e, gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Türk milli takımının e, şu andaki realitesi bu. Yani gerçek durumu bu ve e, bir hocayı değiştirerek de şu anki realitenin hemen değişmesini beklemek de e, pek gerçekçi değil. Evet, durumumuz acı, acıtıcı, durumumuz üzücü e, ama ilk baş dönemimize gelirsek zor bir hedefimiz vardı. Playoff şansını, e, bu hedefimizi zorladık, şansımızı playoff'a taşıdık. Portekiz maçında maçın bitimine beş dakika kala olan penaltıyı atsaydık şanssızlık yaşadık, atamadık. E, ve o iş öyle kapanmış oldu. Ama Uluslar Ligi turnuvamızda B Ligi'ne e, çıktık, yükseldik, bunu unutmayalım. E, bunu da yaptık. Ve e, sadece ben değil, bütün ekibim burada birlikte çalışıyoruz başarılı olmak için. Etrafımızdaki bütün insanlar ve ben Stefan Kuntz olarak şunu söyleyebilirim. Ben asla vazgeçmem, asla vazgeçmeyeceğim. E, ve yaşanan şu durum açıkçası e, beni çok daha fazla motive etti diyebilirim. Daha fazla mücadele etmek, e, daha fazla uğraşmak adına ekstra motive oldum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler.
Bir şey değil.
Thank you very much.